Sevgili konuklarımız hoş geldiniz. Daha önce bizim bu söyleşimize katılan konuklarımız, arkadaşlarımız mutlaka vardır. Ee, biliyorsunuz bu sözünü sakınmadan söyleşilerimizi e, Sabit Fikir ve İstanbul Modern İşbirliği ile yapıyoruz. Bugünkü konuğumuz Emrah Serbes. Emrah'ın iki romanı, bir öykü kitabı var. Bizim öncelikle burada ele alacağımız kitaplarda bunlar olacaktır. Ee, bir Ankara Polisiyesi diye bir şey çıktı Emrah'ın ilk romanıyla birlikte. Aslında Ankara Polisiyesi bana bir bakıma o günlerde tuhaf gelmiştir. Yani polisiye olur da, yani İstanbul'un polisiyesi olur da Ankara'nın polisiyesi e, bana biraz uzak gelmiş.
Yani polisiye roman yazdığım iddiasında bulundum yani. Bir Ankara polisiyesi derken.
Böyle yani bu amaçla da başladım.
Evet. Yani polisiye yazmamın nedeni de ben oyun yazarlığı okudum abi dil tarihte. Ee, oyunlar yazıyorum. Oyunda da mesela benim her oyunun finalinde sekiz on kişi ölüyor. Hamlet'in final sahnesi gibi. Fortinbras bir girer içeri, herkes ölmüş. Hoca dedi ki ya madem insanları bu kadar e, öldürmeyi seviyorsun, bari biraz hani polisiyeye falan yönelmeyi düşünür müsün? Ben o ara e, dedim ki yok hocam, ben e, komedi tarzında oyunlarıma devam edeceğim falan ya da başka şeylere. Öyle oldu. Sonra e, roman yazarken ben o zaman Ankara'daydım. E, şimdi yakın çevremizde geçen hadiseleri yazalım. Öncelikle hani şehre nüfuz eden bir roman olsun diye düşündüm. O yüzden Ankara Polisiyesi dedim. Hani şehir de orada romanın e, içinde bir e, hem atmosfer olarak hem de romanın teması açısından bir rolü bulunsun diye Ankara'yı seçtim.
Ama ben ilkindeki Behzat Ç'de e, yani Philip Marlowe'dan, özel dedektiften, evet, Hardboiled'dan alınan bir parça görüyorum ama bana daha çok Kuzey'in dedektiflerine daha yakın gelmişti. Martin Beck tarzında.
Evet. Onu da çok severim.
Ağır başlı, evet, yani hayata daha şey yapan, e, hayattaki e, gözlemleyen adam, e, kendi hayatında da sürekli bir tutunamamışlık.
Onun da etkisi var.
Üstelik o kızı hikayesi ilkinde e, dramatikte bir yan katıyordu e, Behzat Ç'ye. E, bu birinci dönemi Behzat Ç'nin yalnız. İkinciye geçtiğinde başka bir Behzat Ç. Yavaş yavaş çıkmaya başladı. Onu e, gelişinde konuşuruz. Bence şey bir dedektif olmuştu. Yani çok uygun bir dedektif olmuştu.
Yani işte o polisiye de abi bazı numaralar vardır ya, şüpheyi başkalarının üstünde toplama ya da yani birdenbire bütün cevapları vermeme, insanlara soru sordurtma.
Hı hı.
E ben de soruları sordurturken yani belli yerlerde hani kitabın planında mesela şu bölümde bu bitecek, bu başlayacak ama o işin teknik yönü. Onları yaparken bu bahsettiğim mevzu da buna uygulanabileceğini düşündüm açıkçası. Hani normal bir polisiye teknik roman olarak ilerliyor ama söz gelimi o orada öğrenci bir, bir görgü şahidi lazım dedi mi öğrenci olur ya da işte tematik bir şey dediğim arkasında töre cinayetim var acaba dersin.
Hı hı. Hı hı.
Onu tartışma imkanı bulur.
Hı hı.
Aslında polisiyenin tekniklerini kullanarak o meselelere de değindim.
Yani senin hayata bakışının, yani siyasi duruşunun, e, seç tercihlerinin epey bir yansıması vardı. Yani siyasi polisiyeyi siyasi bir polisiyeye çeviren ya da toplumsal bir polisiyeye çeviren bir yan vardı.
Özellikle Erken Kaybedenler adlı öykü kitabını Emrah'ın okumanızı öneririm. Yani ben şöyle okumuştum onu. Ee, o günlerde sürekli olarak sabah akşam işte belediye otobüsüyle falan gidip geliyorum. Bunu hep anlatmışımdır böyle bu kitabı okumasını önerdiğim kişilere. Ee, sabah akşam üç günde e, bitirdim kitabı ki ben çok yavaş okurum aslında böyle kitapları. Onu çok hızlı okudum ve sürekli olarak otobüste oturuyorum, kendi başıma gülerek okuyorum. Yani o kadar komik, o kadar komik öyküler ki. Şimdi bu çok önemli bir şey. Yani bir öykünün ya da romanın söz gelimi sonuna kadar, başından sonuna kadar merak ettirerek, ettirmesi, merak ederek okunması yazarı için kolayca üstesinden gelinebilecek bir şey değil. Mizah da böyle. Yani bir okuduğunuz bir şey, yazılı bir şey okuyorsunuz ve kendinizi tutamıyorsunuz, kendi başına sürekli gülüyorsunuz. Yani bu, bu hakikaten çok zor bir şey. O kadar komik bir kitap. Bu tabii önemli bir başarı.
Ben ilk hikaye kitabı yazarken abi şu meseleye çok sinir oluyordum. Gene ben hikaye kitabı yazmaya karar verdim ya. Koydum abi bütün hikaye kitaplarını yan yana. Ya kardeşim bir tanesi de mi hikaye anlatmaz ya? Hikaye anlatan hikaye, hikaye kitabımız yok. Ondan sonra evet.
Biz bunu çok konuşuyoruz, tartışıyoruz. Önemli bir şey söylediğin.
Ondan sonra dedim ki ya kardeşim o zaman dedim ben e, başı, ortası, sonu olan bir şeyler anlatayım. Geri dönerek de anlatırım, başka şekilde de anlatırım.
Evet.
Öyle. Buna da devam edeceğim. Orada da şeyi deniyorum. E, blogda da hani bazen ve yani o ilk başta şey dediğim, işte ben böyle hikayesi olan hikayeyi anlatacağım dediğim şeyi ilk başta yaptım.
Güzel.
Şimdi kardeşim hikayesi olmayan bir hikaye de anlatabilir miyim acaba diye de düşünüyorum.
Arkadaşlar, Emrah sana çok teşekkür
Ben teşekkür ederim.
Evet,
ederiz. Sağ ol.
Sağ olun.
evet, teşekkür ederim.
Size de çok teşekkür ederim arkadaşlar.